Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saklambaç saklambaç çekiyoruz.
Okuttu mu bro?
Şimdi ebeyi hemen seçip geliyoruz.
Ebe.
Arkadaşlar ebeyi seçtik. Ebe benim. Ee, hemen el otuza kadar sayıp geliyorum.
Ebe benim. otuza kadar. Uyusun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Şimdi aramaya gidiyorum. Arkadaşlar galiba birisini buldum. Evet, burada karşınızda. Şimdi ikinci kişiyi bulacağım.
Hile yaptı. Hile yaptı.
Şimdi buraya girdi.
Gördüm seni.
Arkadaşlar beni sobelemişler. Şimdi kamer e, e, Kadir Ebe.
Çok ebe benim. Ebe benim. Benim.
Kadir Ebe.
Ebe benim abi.
Hayır, sana kamerayı ver. Arkadaşlar oyun bitti. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.